Handy Tech Modular kırk dört adlı kabartma masaüstü kabartma ekranı anlattığımız videoların ikincisiyle karşınızdayız. Bu videoda artık kabartma ekranımızı kullanacağız. Braille tuşları kullanarak yazı yazacağız veya okuma işlemi yapacağız. Şimdi masa üstünde faaliyetlerimiz nokta T X T dosyası var. Ben şu an üzerindeyim ve parmağımla okuyorum. Faaliyetlerimiz nokta T X T diye Enter'a bastım ve faaliyetlerimiz nokta T X T not defteri açıldı.
Faaliyetlerimiz T X T not defteri. Rich Edit Control belge altı.
Malumunuz bütün kabartma ekranlar zaten not defteri dosyası okurlar ama ben de bunun da okuduğunu gösterebilmek maksadıyla açtım. Öncelikle sıfır altı Kasım iki bin yirmi bir parmağımla okuyorum tarihinde e, ikinci olağan baş parmağımla aşağı ok tuşuna bastım. E, yönetim kurulu e, toplantısı yapıldı nokta. Aşağı ok yaptım. Boş bir satır. Bir daha aşağı ok yaptım ve yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde kadına kar-, yönelik aşağı ok şiddete karşı uluslararası mücadele, bir daha aşağı ok yapalım. Günü dolayısıyla e, basın açıklaması diye devam edip gidiyor. Bakalım şimdi N V D A'ya okutalım
Boş. altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde ikinci olağan yönetim kurulu toplantısı yapıldı. Boş. yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü dolayısıyla basın açıklaması yapıldı.
diye ne yapıyor? N V D A'da bize okuyor.
Bo. A, A, altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde.
Klavyede en yukarıya çıktım, Enter'a bastım, üstte bir boş satır açtım.
Boş.
Şu anda bomboş gözüküyor burası. Bunu şimdi elime klavyedeki kabartma ekran kısımlarını, kabartma, e, e, yazı alanlarına yerleştirdim. B bir, B iki, B üç, B dört, B beş, B altı, B yedi, B sekiz. B bir ve B sekiz yani serçe parmaklara gelenler farklı işler yapıyor. B bir geriye doğru silme işlemi yapıyor. B sekizde Enter yapıyor. iki, üç, dört ve buradaki beş, altı, yedi tuşlarıyla da kabartma yazı yazıyoruz. Mesela A yazdım, B yazdım, C'yi atlayalım, D yazdım, E, F yazdım.
A. B. D. E. C. D. J.
Evet, bir sürü yanlış yazdım. Şimdi sekize basıyorum. Pardon, B bire basıyorum.
J.
Evet, J'yi sildim. Şimdi okuyorum. A, B, D, E, sonra C, D, H yazmışım. Oo, olmadı. sekize bas, B bire bastım, sildim.
H. D.
B bire bastım, B bire bastım.
C.
Şimdi burada A, D, E, A, B, D, E kaldı. D, E'yi silmeyelim. D'nin üzerindeki imlece dokundum parmağımla ve burada bir ve dört tuşlarına basarak C yazdım.
C.
A, B, C, D. E'nin sonuna geldim ve imlece dokundum. İmlece dokundum. Buraya şimdi F yazdım.
F.
Evet, güzel. G yazdım.
G.
Evet, o da oldu. Ve bu şekilde yazmaya ne yapabiliyorsunuz? Devam edebiliyorsunuz. Mesela A ile B, C, B ile C'nin arasına da bir A harfi ekleyelim. C'nin üzerindeki imlece parmağımla bastım ve bu dokunduğumda A harfini kabartma klavyeden yazdım.
A.
O, e, gören arkadaşlar bakabilirler. A, B, A, C, sonra D, E, F, G diye devam edip gidiyor. Evet, kapatalım not defteri dosyasını.
Not defteriyle tik kaydetme düğmesi Aralık. Görev çubuğu.
Şimdi masa üstünden masa üstüne gelelim.
F. Folder liste. F. Faaliyetlerimiz dokuz yirmi yedi bölü yirmi yedi.
Faaliyetlerimiz Word belgesine Enter yapalım ve açılsın faaliyetlerimiz nokta doc D O C X dosyası sıfır altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde evet, ikinci olan aynı deminki dosyanın aynısı yönetim kurulu toplantısı yapıldı nokta.
Panosu faaliyetleri.
Evet, şimdi bakalım bunu cevap N V D A bize nasıl okuyacak?
altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde ikinci olağan yönetim kurulu toplantısı yapıldı.
Evet, bakın Word belgesinde de gayet rahat okuyor. Bir de
Masaüstü liste.
faaliyetlerimiz nokta P D F dosyasını.
F. Faaliyetlerimiz P D F on bölü yirmi yedi.
Evet, faaliyetlerimiz P D F parmağımla okuyor. F A A L I Y E T lerimiz nokta sonra P D ve F şeklinde yazıyor burada. Enter'a bastım.
Faaliyet belge bir.
Dosyam açılsın diye. Evet, faaliyetlerimiz nokta P D F dosyası da açıldı. sıfır altı Kasım iki bin yirmi bir. Burada bayağı şöyle bir, bir, bir de aşağı ok yapalım. Evet, şimdi burada ne yazıyormuş? yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihinde e, diye devam edip giden bir yazımız var. Ankara vesaire falan. Bakalım. C P Ankara Otel'de diyor.
Boş. yirmi yedi Kasım. Anma töreni yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihinde C H P Ankara Otel Salonu'nda.
Evet, C P Ankara Otel salonunda vesaire bu şekilde kabartma yazımız çıkıyor. Aşağı ok yapalım. Şöyle bir daha bir boş satır bulayım. Evet, şimdi burada sıfır üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinde de dünya diye gidiyor. Bakalım.
Boş. beş Aralık günü Saadet Park Boş. üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Dünya Engelliler Günü dolayısıyla basına.
Evet, bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? P D F belgelerini de okuyabiliyoruz. Aklınıza gelen her türlü belgeyi okuyabilip düzenleyebiliyorsunuz bu kabartma masaüstü ekran vasıtasıyla. Ee, kabartma ekranlarımız şu an itibariyle satışta on tane kadar kaldı elimizde ve e, piyasanın e, en ucuz kabartma ekranı diyebilirim. Bunlardan için e, faydalanmak isteyenler sıfır beş yüz kırk beş üç yüz yetmiş beş elli beş altmış dokuz numaralı telefondan beni arayabilirler. Bu arada bir ekleme daha yapalım. Her dilde ama her dilde okuma yapabiliyorsunuz bu kabartma ekranlarla. İngilizce, Almanca, Fransızca, Japonca, Arapça, veya e, Yunanca ayrımı olmadan e, bunları okumayı biliyorsanız tabii, örneğin Arapça okumayı biliyorsanız e, kabartma ekranımız vasıtasıyla Nvidia, JAWS, Supernova fark etmeksizin bütün ekranlarda kullanabiliyorsunuz.
Masaüstü liste. Faaliyetleriniz P D F.
Ee, dediğim gibi ulaş, iletişim için beni arayabilir veya e-postada yazabilirsiniz. saltik nokta sinan et gmail nokta com adresi üzerinden. Teşekkür ederim.